Oyun Müzesi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize merhaba. Minecraft'ın altıncı bölümünde sizlerle birlikte devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Ee, bugün ne yapacağız? Evimizin, ikinci evimizin temelini atmıştık. Onun dışında orada bir tane daha evimiz var. Açlığımız ve e, sağlığımız iyi durumda. Şimdi gideceğiz ve uyuyacağız. Uyuyalım. Sabah olduktan sonra evi yapacağız. Bu arada burada kömür varmış. Kömürlere çok taktım ben. Ee, kömür toplamak istiyorum sürekli. Çünkü yani tedbir olarak işime yarar diye. Geç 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 geç. Bende de bir ok ve yay olsaydı bunlarla savaşırdım aslında. Şurayı ört, kimse girmesin. Uyuyalım. Tamam. Şimdi işlerimizi halledebiliriz. Bu arada buradaki şey... Bunlar neden ölmüyor gündüzleri? Şşt. Gördü vallahi. Vallahi gördü, billahi gördü. Ben bunlar yüzünden ölmüştüm. Önceki bölümlerde çok korkuyorum bunlardan, o yüzden. İnelim ve e, evimizi yapalım. Diğer evimizi yapalım. Şuradan. Bizde bu taşlar hala duruyor mu? Duruyor. İçini şunlarla döşeyecektik. Şu, bunu buraya koyalım. Şunu buraya koyalım. Yetmedi, yettiği kadar, yetmediği zaman da e, şunlarla yapacağız. Yettiği kadarıyla yaptık. Evet, bu arada kum varmış ya. Gidelim biz şey alalım. Taş alalım biraz. Varsa eğer chest'imizde. Chest mi deniyor? Ne diyor? Ondan işte. Sandığımızda varsa gidelim alalım. Yoksa da sen buradan gitsene ya. Görmedi. Neyse görmesin abicim. Bizim için daha iyi. Var mı? Taşımız var tabii ki de. Çok güzel, çok güzel bir dolu varmış. Bunları da ekleyerek evimizi kolay yaparız diye düşünüyorum. Çok büyük bir evde değil zaten. Onun için kolay olacak. Biraz daha büyütsem mi ya? Biraz daha büyüteyim.
O bize küçük gelebilir. Biraz daha büyüteyim evi. Çünkü abicim diğeri zaten küçük. Küçüğe ihtiyacım olsaydı hiç yapmazdım. Yani küçüğe ihtiyacım yok. Onun için bir daha yapmam. Küçük şu taraftan. Neyse ya, bu kadar olsun. Bu da büyük yani. Küçük değil. Boyutu iyi. Şöyle ya, ben yanlış yapıyorum aslında. Tekrar bunu kıracağım. Gereksiz şeyler yapıyorum. Neden gereksiz yaptım dedim. Çünkü şöyle deniz manzarasına açık bir penceremiz olsun değil mi yani? Daha sonra buraya şey de ekleriz. Şöyle uzunca bir tahta çekip, eee, şey de yapmayı düşünüyorum. Balkon. Balkon yaparsam çok güzel olur. Şuradan tekrar üst katı şöyle. Şöyle. Şuradan şu tarafa. Direkt bunu da yaptık. Sonra şu tarafını yapacağız evin. Şöyle yetecek mi ya? Taş yetmeyecek gibi. Taştan evimizi yaptık ama. Şurada kapımız olacak. Ee, şu tarafı. Ben bunun altını dö-, döşedim. Altını döşediğim için yetmedi taş ya. Dur gel sen şuradan. Şuraya kısa süreliğine bunu yapacağım. Üstüne çıkıp üstünde döşeyeceğiz. Yetecek mi? Umarım yeter. Biraz daha yüksek yapacağım evin üstünü. Alçak olursa pek işe yaramıyor çünkü. Şuradan şöyle bir kısa ayarlama yapacağım. on tane kaldı, yetmeyecek abicim. Yetmeyeceği belliydi. Üstünde ne yapacağız artık? Evimizin üstünü. Şunu kıralım. Evimizin üstünde ne yapacağız? Şöyle.
Şöyle diyecektim, olmadı, yetmedi. Neyse, kazmamız bitti. Ee, gidip bir biz kazma alalım ve daha sonra varsa tabii kazmamız, yoksa da kazma yapacağız. Ivır zıvırların orada olması lazım o chest'in içerisinde. Ben neden uğraştım ki ya? Şuradan çıkmak varken dolandım. Adayı dört dolandım. Yukarı, yukarı kadar çıkacaktım. Tamam. Alacaktım, gelecektim yani. O kadar basit işler için böyle şeyler yapmaya gerek yok. Bir de yemek yiyelim ya. Biz yemek pişirip şuradan yemek yiyeceğim. Hemen şu yumurtayı yiyelim mesela. Ne yaptı? Yumurtayı mı attı o? Ne yapıyor ya? Yumurtayı atıyor. Çiğ tavşan eti. Şunu fırınla bakalım sen. Şunu da at buraya. Tamam. Bu hemen olursa abicim yiyip işimizi e, devam ettireceğiz. Tamam, bu da bizi doyuracağını sanmıyorum. Bir tavuğu yiyor abi, adam doymuyor. Doymayacağımızı biliyordum. Bütün kömürleri yere saçtı. Aferin. Şuradan bir et daha alalım. Bir tane daha alayım da. Etimiz daha var ya. Bundan sonra da bahçe yapacağız arkadaşlar. Bahçede de e, işlerimiz olacak. Bahçede ne yapacağız? E, bitkileri ekeceğiz. İşte bahçe dediğime bakmayın. Tarla gibi bir şey yapacağım. Bitkileri ekeceğim. Patates falan yetiştireceğim. Ondan sonra bu patatesleri işte yiyerek devam edeceğim. Daha birçok şeyi inşa edeceğim. Aklımda çok şey var. E, madenciliğe daha büyük bir giriş yapacağım. E, ray falan düşeceğim. Raylı sistemde. Geceleri uyuyabilirsin. Tamam. Ben şimdi uyuyayım da dedim yani. Ama uyuyamadım. Tamam, bir de boşa gitti. Buradan bir tane yükseltmiştik. Taş kırmadım ki ben. Ne yaptım ben şimdi? Hiç yani oyun oynarken aklımdan çıkıyor arkadaşlar bazı şeyler. Ben şimdi ne yaptım dedim şimdi işte. Neden gidip bir kazma almadım da Neyse, bunu buraya ekleyince olmuyormuş. Şuradan atlayalım, devam edelim işimize. Evi yaptıktan sonra bütün eşyaları oraya taşıyacağım ve e, orada düzenli bir hayata başlayacağım Minecraft'ta. Ben tekrar buraya girdim değil mi? Şuradan gidip taş kırmam lazım benim bir taraftan. Taş bulmam lazım. Tamam, şuradan alırız. Şu mağarayı da oymuş oluruz. İçerisinde bir şey varsa altın, demir falan. Onları da buluruz. Altın olacağını pek sanmıyorum. Altın çok sık yok. İçeriye doğru gideceğim abicim. Mağarayı bulduk. Tamam. Güzel, güzel oldu. Tamam, buradan da aldık. Bir yirmi altı tane falan, yirmi yedi tane falan yaparsam yeter galiba. Yetmezse tekrar. Tamam ya, yeter. otuz tane oldu. Haydi haydi yeter. Şuradan direkt de şuradan. Akşam olsa da çalışmaya devam edeceğim abicim. Uyumakla vakit geçiremem. Yatağı buraya taşıdığımızda uyuruz nasılsa. altı tane inşallah buraya yeter. Tam gelirse vallahi denk getirdim demektir. Ne oluyor bu fareye ya? Mouse kafayı yedi abi. Bir tane kaldı, onu da şuraya şöyle dikelim. Fareye bir şeyler oldu mouse'uma. Şaşırmaya başladı. Hemen gidip yatakları, her şeyi toplayıp evin bu ev, bu evin içerisine koyacağım. Lan ne oluyor bu fareye ya? Allah Allah. Beni zıvanadan çıkaracak. Meşaleleri falan da alacağım.
Her şey dökülecek. Buradan da her şey dökülecek. Aldık mı onu da yataktan? Şunu bununla alacağım. Ya ne oluyor ya vallahi. Ha, şuraları alıp çit yapabiliriz. Evet, diğer bölümde de buraları alıp evin çevresi, evi çevreleyebiliriz yani. Çit yapabiliriz derken. Yapacağım abi, güzel fikir, yapacağım. Serimiz güzel gidiyor arkadaşlar. Beğeni ve e, beğenilerinizi ve abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Daha iyi videolarda gelecek. Beğeniye bağlı bu, uzun süre devam etmesi beğeniye bağlı yani. Yatağı alalım. Bunu buraya atsan da olur. Şunu alalım. Bunu da buraya at. Bunu alalım. Bunu da buraya at. Sonra şunu alalım. Bunu da buraya at. İlk önce yatağı almadım ben. Ha, yatağın yerine şey koymuşum. Yatağı şu köşeye. Şu köşeye yatak. Şuraya sandık. Tamam. Şuraya bir tane daha yapacağım. Şuraya şunu ve yanına ocak. Tamam. Evimizi böyle dizdik. Çit yapacağız abi diğer bölümde. Oh. Uf. Ne oldu abicim? Creeper mıdır nedir? O, o saldırdı. Arkadaşlar böyle bir gaspa, böyle bir şeye uğradık. Of, korktum ya. Oo. Neyse dedim ben de birden. Of. Minecraft'ta hiç böyle korkmamıştım arkadaşlar. Korktum. Nedense korktum böyle. Neyse. Evimizi, yeni evimizi yaptık arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.